Bu yokuş iç açıcı değil. Geçmişimde bıraktım ben soğuk savaşları. Ancak takip eder istikrarsız gönül kokan bağım. Enkaz altında öldü dedi bütün umutlarım hala. Seninle sevenlerin yanında korkma. Seninle gelenlerin elini tut hiç bırakma. Başın dik göğsünü gere gere söyle. Bitiremezsiniz umutçuklarımı. Derdin yokken hiç susmayan telefonun. Moloz altı bıraktın birçok tanıştıklarını. Sessiz sessiz ağlıyorsun kulaklarında bir tını. Biliyorum topluyorsun iki yıldır kırıklıklarını. Yeniden doğdum. altı Şubat depreminde küllerimden yeniden doğdum. Artık dünyaya çok farklı bakıyorum. Artık insan değil, hayvan biriktiriyorum. Konu hakkında haberlerde kilitleniyorum. Saatlerce toprak altında didikleniyorum. Deprem Allah'tan, ölümlerse duyarsızlık gülünç geliyor, cezalandırıldık dedikleri yorum. Evet cezalandırıldık. Hırslı para gözlü pisler yüzünden. Ne olursa olsun oğlum değişecek bu gündem. Sakın sen unutma, baban çok güçlü, inan her birinden.